Günaydın, herkese yeni bir vlogtan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben uyandım, hemen bir kahvaltı yaptım, duş aldım. Sonra sizinle bir maskelendik, bakımlandık. Evdeyim. Bir önceki videomda hatırlarsınız misafirlerim gelmişti. Ankastremi ve işte ocağımı falan temizlemedim. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Dün akşam o videonun kapanışını yaptım. Bangomu falan temizledim. Yarın yeni bir video başlatacağım dedim. Ve orada ankastremi detaylı bir şekilde temizleyeceğiz dedim. Bugün ankastre temizlik günü, öyle söyleyeyim. Ve bayağı detaylı temizleyeceğim. Çünkü bu hafta birkaç defadır kullanıyorum ve temizlemedim. Sizinle bir yapalım istedim. Çünkü dün fırın yemeği yaptım. Zaten bir önceki videomda bunu izlemiş olursunuz. O yüzden şu an fırınım bayağı kötü durumda. Sizinle birlikte orayı temizleyeceğiz. Ben şimdi bir hemen hızlıca domolla temizleyeceğim zaten. Hızlıca bir sizi tripoda yerleştireyim ve hemen başlayalım. Şimdi şöyle hemen size bir açıp göstereyim. Bakın hala buraları ıslak ıslak ve terli. Şu demirlerimi alıyorum. Bunları elde zaten telleyip yıkarım. Ocağımı da hiç ellemedim.
Biliyorsunuz şu Domol'dan kullanıyorum. Geçen sefer de bunu kullanmıştım. Sıkacağım. 1-2 saat bekleteceğim. O sırada da ben evi temizleyeceğim, süpüreceğim. Bobo hayır anneciğim, çekil. Evi süpürene kadar o zaten iyice yağını eritmiş olur. Bobo yüzüne gelir, hayır. Şöyle her yerine kaplayacak şekilde sıkıyorum. Şimdi şu köşelere de iyice sıkacağım. Çünkü çok koktu ya. Dün mahvoldu. Şu kısımlarında sünger gibi, yani değişik bir şey var. Oralarına gelsin istemiyorum. Şurayı biraz getirmişim. Gördüğünüz gibi her yerini kapladı. Şöyle güzelce kapatalım. Bir kendi kendine beklesin. Bir saat kadar dursun. Sonra tekrar devam edeceğim. Berkay gelecek de birazdan ondan aramış. Şimdi şöyle normal bir bezle hemen alıyorum. Gerçekten bu konuda temizliği çok kolay. Yani böyle hemen silebiliyorsunuz. Bezimi durulayıp geliyorum. Sürekli her yemekten sonra temizlerseniz böyle pislenmez. Bir dahakine şu arasına da sıkıp bekleteyim. Çünkü orası bayağı kirlenmiş. Bakın. Şeyi de göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Çünkü ben her yemekten sonra mutlaka yağ çözle siliyorum. Ona rağmen yani bir kere de böyle bir kirlenme oluyor. Bakın yine var yani. Allah'tan her kullanmamda temizliyorum. Bezi durulayıp durulayıp geliyorum. Çünkü arınıyor. İyice yakından da göstermek istiyorum. Bakın mis gibi parladı. Gayet güzel oldu. Şu camını da güzelce sildim. Şöyle göstermek istiyorum. Dışını da şuradaki aspirinle sildim. Birazdan şunları da Domestos'ta bekletmiştim. Temizleyeceğim. Sarı güçle sildim dışını. Ama şöyle hemen fark edersiniz. Dışarıdan direkt kamerayla baktığınızda görünmüyor. Ama şu ikinci camında leke oluyor. Yani her yerini misler gibi yaptığım, bakın içine. Gayet güzel oldu. Ama şu ikinci camı hiçbir şekilde çıkmıyor.
Berkay'a onu şuralarından baktık, vidalı falan. Şu kısımlarında vidaları var. Berkay'a onu çıkarttırabilirsem iç camını öyle temizleyebilirim. Geçen videomda şunu yağ çözleyip domestoslu suda bekletmiştim. Yani dün akşam beklettim. Şimdi bugün yıkayacağım. Burada da kahve makinem var. O da yıkanacak. Ankastremi temizledim, o yüzden çok rahatladığı için. Bakın yani yine rengi açıldı. Çünkü bu kapkara oluyordu. Bir sonrakinde karbonatlı suda falan da bekletirim. Baksanıza suyun rengine. Bence bayağı iyi temizledi. Hayır anneciğim. Bunun da az da olsa rengi açıldı. Çok kötüydü. Kara karaydı yani. Mis gibi oldu. Gel bir merhaba de ya.
Ben hemen sen ısıtana kadar ben duşa gireyim.
Benim halime bak.
Ben duşa gireyim.
Gel merhaba de.
Arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba. Nasılsınız?
Nasıl domestos kokuyorum ben. Hoş geldin.
Oh, ne yapıyorsun?
Ay gözüme bir şey girdi. Mutfağı temizledim aşkım.
Bak.
Ha, aldım. Berkay'a bir şeyler aldırdım. A101'e uğramıştı.
Aa, çok öyle kötü bir şeye benzemiyor ha.
Bakayım.
Sağlam yani.
Ya aslında Ikea'nın o kabuklu ezici aletinden, sarımsak ezicisinden alacaktım ama şimdilik şununla da idare edebilirim. Bendeki çok küçük, hiçbir şekilde kullanamıyorum.
Aa.
A101'de var. Oradan bakabilirsiniz buna.
Şu aşkım.
Benim beyaz meşhur <laughs> kesim altlığımı biliyorsunuz. Ben onu şurasını çatlattım. Bir de önceki videomda söylemiştim. İçinin mika olduğunu düşünüyordum. Ahşapmış.
Herkesin bilmediği bir şey göstereceğim.
Ne?
Şimdi bazı A101'lerde Bulgaristan gofreti diye geçen <laughs> Naya Wafers var. Bunu mutlaka alıp deneyin. Çok güzel bir gofret. Biz bunu ben yaklaşık bir 5 senedir bunu biliyorum. Ondan dolayı sürekli alıyorum. Tadı çok güzel. Normal gofretle alakası kesinlikle yok.
Herkes bilmiyor mu bunu? Ben bir kere yemiştim.
Aynen. No, aşkım hemen açma.
Hayır açmayacağım, şöyle tipini gösterdim.
Normal gofretle alakası kesinlikle yok. Daha dolu dolu, böyle daha tadı ağza yoğun bir şekilde gelen bir gofret.
Aa, bu nasıl anlatıyor?
Şiddetle tavsiye ediyorum. Naya'nın ürünü hemen göstereyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Büyük. Güzel bir.
Annemlere, yani Berkay'ın annesine çaya gideceğiz. O yüzden şimdi bizi bekliyorlar. Hemen bir şeyler atıştıracağız, çıkacağız. Zaten ben burayı toplamak üzere bir tane tava var. Şunu da göstereyim. Ben bunu çok severek kullanıyorum ve çok şık durduğunu düşünüyorum. Akşam biraz keyif yaparız belki. Size o zaman kamerayı açarım. Merhabalar, biz şimdi eve geldik. Hemen bir mutfağı toparladım. Burada yediğimiz yemeklerin bulaşıkları vardı. Ocağımı silmemiştim. Gelince silerim demiştim. Hemen oraya gitmemiz gerekiyordu çünkü geç olacaktı. O yüzden şimdi hemen ocağımı sileceğim. Sonra üzerimi değiştireceğim ve yatacağım. Sizle birlikte temizleyeyim dedim. Şu gözlerini bir aldım. Ernet'in mutfağıyla temizleyeceğim.
Gözlerini sileyim çünkü buraları da yağ çok sıçrıyor. Tamam. Şöyle güzelce göstereyim. Ankastrem. Ocağım. Fayanslarına kadar sildim, mis gibi oldular. Şu parlama çok güzel değil mi ya? Şöyle davlumbazımı da sildim. O da mis gibi parladı. Hemen bir size iyi geceler deyip sonra uyuyacağım. Ben mutfakla uğraşırken tabii saat bayağı geçmiş, 12'yi falan buluyor. Ben de dedim üzerimi değiştireyim, yatayım. Size de iyi geceler diyeyim. Berkay'la baba da uyumuş. Yarın zaten kamerayı açarım. Ben şimdi uyuyacağım. Biraz yoruldum bugün. Yarın annemler falan gelecek bana. Kız kardeşim kahvaltıya gelecek. Bir şeyler hazırlarım. Size de oraları çekerim. Yarın sabah görüşmek üzere. İyi geceler.
Ben çıkıyorum.
<laughs> Demini almış mı çay? Soğumuş. Herkese yeni bir günden merhaba. Evet, birazcık kamerayı geç açtım ama misafirlerim var. Annem ve kız kardeşim geldi. Kız kardeşim sabah kahvaltıya geldi. Annem işten sonra bana geldi. Berkay da şimdi geldi. O da evde. Sabah birlikte kahvaltı hazırladık. Sonra Serpil annemler falan geldi. Onlar birlikte çay kahve falan içtik. Şimdi de yeni açabildim kamerayı. Çünkü bir şeyler yiyeceğiz. Ben de salata yapmaya başladım. Sizi de dahil edeyim istedim. Öyle yani böyle tatlı güzel bir gün oluyor. Annemle kız kardeşim de bayağıdır gelmiyordu. Yani kız kardeşim geliyordu da annem uzun zamandır çalıştığı için gelemiyordu. Bugün geldiler, birazcık sevindim. Şimdi salata yapalım. Annem bir yandan uyuyor. O uyurken biz yemekleri hazırlarız değil mi Arda? Şöyle kırmızı lahanamı ve marulumu şöyle göstereyim. Doğradım. Onları sirkeli, aslında kırmızı lahanayı sirkeli, tuzlu ve limon sulu olarak beklettim. İyice böyle rengini falan verdi. Biraz öldürdüm. Sonra şimdi marullarımı ekledim. Kırmızı biberlerimi doğrayacağım. Normal bir marul salatası yapacağım. Size de dedim göstereyim. Çünkü bayağıdır salata yapmıyordum böyle. Güzel oluyor.
Şimdi bunları yıkadım, bayağı suda beklettim. Birazcık süzülsünler. Doğramaya başlayacağım. Şimdi şöyle salatamın hepsini hazırladım.
Yapayım mı makarnayı?
Yapalım mı makarna?
Sen bilirsin.
Üf, mis. Salata oldu bu arada. Şimdi hemen bir kremalı makarna yapacağız.
Bak buraya. Hı?
İşte bir soya sosu ekliyorum. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada. Şöyle kremamı ekliyorum.
Baksana nasıl gidiyor ya. Portakallı, çilekli. Bir de daha 8 şeyleri.
Biraz köri ekleyeceğim. Nasıl lazım? O zaman bir kaşık ondan bir kaşık ondan mı koyayım? Merhabalar.
Annemle Arda'yı bıraktık. Onlar bendelerdi biliyorsunuz. Berkay ile Babu şimdi uyudu. Annemle Arda'yı da eve bıraktık. Ben de şimdi birkaç bir şey izledim YouTube'da. Şöyle makyajımı çıkartayım dedim. Bu da az kaldı, yenisini alacağım. Makyajımı çıkartayım. Sonra artık bu videoyu kapatırız dedim. Şöyle bir saçımı toplayayım. Aynen. Şu kare pamuklarımdan alacağım. İkisine de dökeyim. İki yandan çıkaracağım. Bugün birazcık değerlendirmesini de yapalım istedim sizinle. İşte sabah kız kardeşim geldi. Ben kamerayı açtım falan. Onunla birlikte kahvaltı hazırladık. Sonra annem işten geldi. Ondan sonra Serpil annemler falan geldi. Annemlerle oturdular. Çay, kahve, sohbet, muhabbet. Sonra onlar gitti. Biz yemek falan hazırladık. Size oraları da çektim. İşte kremalı köri soslu makarna yaptık. Ondan sonra yemeği falan toparladık. Zaten Instagram'dan da paylaşıyorum. Beni oradan da mutlaka takip edin. Ondan sonra yemeği falan sofrayı toparladık. Sonra çay, kahve, tatlı. Ondan sonra annem yarın sabah işe gidecekti. O yüzden annemi eve bıraktık Arda ile ikisini. Sonra eve geldik. Ben biraz keyif yaptım. YouTube'dan bir şeyler izledim. Berkay da sabah erken kalkacak. Biliyorsunuz ben hala tatildeyim. Sömestr tatili olduğu için. Yarın sabah tekrardan yeni bir video başlatacağım. Ama bu sefer eve detaylı bir temizlik yapacağım. İşte koltukların yastık kılıflarına kadar falan yıkayacağım. Evi sileceğim, süpüreceğim, toz alacağım, banyoyu temizleyeceğim, çamaşırı yıkayacağım. Bayağı bir işim var. Bir yandan da edit yapacağım. Yani hepsini bitirip edit yapacağım. Cumartesi saat 1'e bir video daha koyacağım. Tabii o video buradan önce gelir muhtemelen. Kadım. Şimdi şöyle her zaman kullandığım üreden var. Belli aralıklarla aslında bunu kullanıyorum. Çok uzun süre kullanmak iyi değilmiş. Yani eğer kullanımınız varsa onu da belirteyim istedim. Bir de güneşe çıkarken bunu kullanmayın. Ama güzel nemlendiriyor. Şuradaki sivilcem de inşallah geçecek. Şöyle elimin üstüne de sürüyorum ben çünkü içinde üre var ve nemlendirme özelliği fazla.
Evet, nemlendiricimi de sürdüm. Ben şimdi artık videoyu kapatayım diyorum. Çünkü üzerimi değiştireceğim. Pijamalarımı giyip yatacağım. Ben çok severek ve beğenerek çektim bu videomu gerçekten. Umarım siz de severek, beğenerek izlersiniz. Lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu benim için çok önemli. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.